<laughs> hey sen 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 sen. Hani ya. O hani gelsin ince eden. Abi tabi. Hayat sizler gülmezken. Lan ne oluyor? Hayat sizler gülmezken <laughs> Tiktok şeker dik Hey sen sen hey hey sen. O gelsin ince eden. Hayat size gülmezken. TikTok çekerdik bilader Hey sen sen Hey hey sen Bu Allah gelsin inceden Hayat size gülmezken TikTok çekerdik bilader Gönder gelsin hadi onu vurdur Zirvedeyim babuş gel beni durdur Birim yap ayı bırakıp beni sustur Vurdur vurdur Belki çocuk olur Selam bebek mu bu sefer aslan Kelebek öldü arkana aslan Ver sesi son sesi faklanız Yokuş aşağı gitmeyi seversin Hızlı sırama ben buraya ilgilerim Kırmızı ışıkta yine benimsin Amacınız birim Yeter beni germeyin Zaten ortalık gergin Bence fazla esmeyin Amacınız birim Yeter beni germeyin Zaten ortalık gergin Bence fazla esmeyin Salla kalçayı salla salla Keşfere düşecek iyi valla Kan söze gerek yok galiba O zaman durma kalçayı salla Herkes ünlettin tiktok Görünürde bir bok yok Karı gibi kıvıranlar çok Biz yapınca insanlar şok Herkes ünlü ettin TikTok Görünürde bir bok yok Kar gibi kıvıranlar çok Biz yapınca insanlar şok Senin benim ne derdin ne Derdin varsa otur dinle Her oldum sayende Senin benim ne derdin ne Senin benim ne derdin ne Derdin varsa otur kıvranlar çok Biz yapınca insanlar çok. Ama günüs birim Yeter beni germeyin Zaten ortalık gergin Bence fazla esmeyin Amacınız birim Yeter beni germeyin Zaten ortalık gergin Bence fazla esmeyin Alışman lazım yokluğuma Bensizlik zor bunu anla Unut geçmişi bakma ardına İt olsam bağlama kapımda Senin benimle derdin ne Derdin varsa otur dinle her kabas oldum sayende Senin benimle ne derdin ne Herkes ünlü ettin tiktok Görünürde bir bok yok Karı gibi kıvranlar çok Biz yapınca insanlar şok Herkes ünlettin tiktok Görünürde bir bok yok Karı gibi kıvranlar çok Biz yapınca insanlar şok Biz yapınca insanlar şok